Hello! Arkadaşlar selam, nasılsınız? Yine bir YouTube videomuza daha karşınızdayız. Neden hello diye girdim? Gerçekten e, Danla Bilic Beyaz Şov'a çıkmıştı biliyorsunuz geçen hafta Cuma günü. Kendisini çok tebrik ediyorum. Hak ettiği yere istediği gibi geldiği için ve çok güzel bir giriş yaptı. Çok hoşuma gitti. O yüzden ben de hello diyerek girdim. Arkadaşlar nasılsınız? Bugün e, Rose Gold yapacağız. Türkiye'de daha hiçbir kuaförün yapmadığı bir renk. Tabii ki de San Kuaför farkıyla biz yapacağız. Rose Gold nedir? Nasıl yapılır? Hangi saçlara yapılır? Hangi aşamalardan geçer? Hangi ten rengine yapılır? Bunların hepsini anlatacağım. Tabii ki kimle anlatacağım? Sevgili dublörüm, veliahtım ve benden sonraki adam diyebileceğim sevgili takım arkadaşım.
Burada giriyordum değil mi?
<laughs> Evet, burada giriyorsun. Muhammed nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız Yusuf Bey?
Teşekkür ederim. İzmir nasıldı?
İzmir muhteşemdi. Yani bu sefer gerçekten beklemediğimin çok çok üstünde.
Beklediğinin üstünde bir şey oldu.
Beklemediğimi. Beklemediğimin üstünde.
Arkadaşlar bu arada İzmir'de e, harika bir gün geçirdik. Onu da sonraki videolarda izleyeceksiniz. İzmir'de bizi salonunda ağırlayan Serdar Bey'e çok teşekkür ederim. Şimdi saçına rose gold yapacağımız mankenimiz, modelimiz, sıkı takipçimiz Merve geliyor. Merve'ye bir alkış. Merve gel böyle. Kameradan çıkma, nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Bomba gibiyim. Seni şöyle alayım. <clears throat> Bizi ne zamandır takip ediyorsun?
Ben sizi yaklaşık üç yıldır takip ediyorum.
üç yıldır takip ediyorsun.
üç yıldır takip Yani işini hakkıyla yapan, kendine kesinlikle son derece güvenen, hani çok iyi görüyorum.
Bizi nasıl görüyorsun dışarıdan?
<laughs> Herkes gibi.
<laughs> Arkadaşlar e, sana o zaman bir şarkı söyleyeceğim. Teşekkür ederim böyle baktığın için.
Baktığın için teşekkürler aklımda kaldığın için.
<laughs>
Bunu mu seçsem, şunu mu seçsem, en şık olmak için bugün ne giysem, bugün ne giysem.
İşte ben, işte benim stilim, işte San Kuaför. Neyse. Arkadaşlar tabii ki de her zaman e, yaptığımız şey salonlarımızda bir kişiyi baştan aşağı analiz etmek. Bir tanesi Instagram'dan yazmış. Demiş ki sana ne insanların ne giydiğinden. Ulan dingil sana ne, sen ne konuşuyorsun? Bunu söyleyen de erkek tabii ki. Anlamadığı için kadınlara herhalde farklı baktığımızı düşünmüş ama öyle bir şey yok. Arkadaşlar Merve Hanım on dokuz yaşında. Burcu ne?
Kova.
Kova burcu, buğday tenli ve e, genç bir hanımefendi. Yaşının genç olmasına rağmen Saçlarını sarışın yapmış. Yakışmış mı? Evet yakışmış ama bazen herkese yakışmayabiliyor. Çünkü göz rengi, ten rengi, minyon tipli olması onu e, bu saç rengini kaldırmış, kaldırmaya getirmiş. <laughs> Şimdi giyim tarzına baktığımız zaman gayet e, kombinini çok güzel yapmış. Siyah bir tişört, pardon beyaz bir tişört, beyaz bir saat ama e, altın çerçeveli. Yani sıcak soğuk, pantolonu siyah, ayakkabısı siyah. E, pantolonun düğmesi sarı, yani e, saatinin çerçevesiyle aynı. E, spor bir giyinme tarzı olduğu için de beline, elini ver bakayım bana. Beline güzel bir gömlek takmış ve e, havasını en maksimum seviyeye çıkarmış. Seni tebrik ediyorum gerçekten. Giyim tarzın, duruşun, boyun <laughs> e, çok iyi.
Teşekkür ederim.
Bilmiyorum diğer zamanlarda nasıl giyiniyorsun ama şu anki tarzın gerçekten tam yaşına uygun.
Normalde biraz da hani spor değil daha klasik giyiniyorum ama hani bugün rose gold yapacağımız için hani saça uygun bir kombin yapmak istedim. O yüzden böyle geldim.
Hı hı. Teşekkür ederim. Gerçekten çok başarılısın. O zaman ne yapıyoruz? Başlıyoruz. Arkadaşlar şimdi Merve Hanım'ın saçları aslında hazır. Ben bunun üstüne istesem rose gold yapabilirim. Ama biz daha iyi bir sonuç elde etmek için ve hangi aşamalardan geçtiğini göstermek için saçlarına daha önce zaten saçında ombre tekniği yapılmış. Bu ombre tekniğini biraz daha çoğaltıp rose gold'u biraz daha yoğunlaştıracağız. Daha sonra isterse yine ombreye çevirebiliriz. Gördüğünüz gibi şu anki hali de güzel duruyor saçın. Kim yaptıysa ellerine sağlık gerçekten. Normalde kuaförler kuaförleri beğenmez ama o kuaförlerden değiliz. <laughs> O yüzden şimdi bu saçı biz yine ombre tekniği yapacağız. Biraz hafif yoğun yapacağız ki renkleri daha iyi düşürelim. O zaman başlayalım. Çalışıyor musun? Okuyor musun? Ne üzerine?
Yok, okuyorum ben. Beslenme diyetetik. Diyet.
Beslenme, diyet, diyetetik mi?
Diyetetik. Evet.
Diyetetik ne ya?
Beslenme ve diyetetik. Yani diyetisyen olacağım mezun olunca.
Diye diyetetik.
Evet, diyetetik.
Filoloji gibi bir şey abi o da.
Bilmiyorum. Kuaför tetik nasıl oluyor? <laughs> Arkadaşlar şimdi bu tip uygulamalarda mutlaka ayrımlarınız çok önemli. Normalde saçını sola ayırıyormuş ama biz uygulamanın sağlığı için ortadan ayıracağız. Çünkü ortadan ayırdığın zaman ister bu tarafa at, ister bu tarafa at, eşit sonuç yakalarsın. O yüzden ilk önce burunla kaş ortası hizası, ikinci de kulak arkası, yani tam şu üst kısımdan bir tutam daha ayırıp saçı dörde bölüyoruz. Bir burası, iki burası ve yine saçın ortadan ayırdığımız noktadan enseye kadar olan kısım. Dört porsiyona ayırıp e, bu saça ombre yapacağız. Ombre yaparken nelere dikkat etmelisiniz? En çok benim karşılaştığım bazı sayfalarda görüyorum. Önüme çıkıyor keşfette. Ee, çizgi oluyor. O çizgiyi önlemenizin tekniği var. Fırçanızı yukarıya doğru hareket ettirerek, yani şu şekilde. Bu şekilde yaparsanız ombrenizde iz kalmaz. Ve mutlaka kağıdı daha önce de anlatmıştım, böyle kapatmayın. Mutlaka şuradan kırın. Şu şekilde kapatın ki e, saç içinde ezilmesin. Doğru mu Muhammed Bey?
Evet, kesinlikle.
Saçına yine e, daha önce de belirttiğim gibi Selective Scalp ürünümüzü kullanıyoruz. Neden bu ürünü kullanıyorum? E, daha yumuşak, daha hassas. E, mesela buraya Olaplex kullanmadım. Çünkü saçını çok fazla açmayacağım için, çok da yıpranacağını düşünmediğim için Olaplex kullanmadım. Ama Olaplex ne işe yarar diye bununla ilgili harika bir video çekeceğim. Ondan sonra göreceksiniz Olaplex'in ne işe yaradığını, ne yaptığını. Hep bize yabancı sanatçıların saçlarını atıyorlar. Bu renk olur mu? Şu renk yapalım mı? Şöyle böyle. Marjinal çok az genç var ya da bunu kaldıracak çok az insan var Türkiye'de. Çünkü etrafımızda hep şu baskı vardır ya. Bu ne hal ya? Falan gibi. Soytarıya dönmüşsün, ibibik kuşu gibi olmuşsun, yok bilmem ne gibi yakıştırmalar var. O yüzden insanlarda bir baskı oluşmuş ve kimse yaptırmıyor bunu. Ama daha önceki videolarda anlattım. İçimizde bastırılmış bir marjinallik var aslında. O yüzden de kimse yaptıramıyor. İşte o maviler, pembeler, kırmızılar, işte rastalar. Yurt dışına git, on kişiden belki üçü rastalıdır ya da renkli saçtır. Bu tip renkleri yapmak zordur kişiye. Kuaförler çok rahat yaparlar. Bir de daha yeni yeni e, rose gold'lar ortaya çıkmaya başladı. Biz de tabii San Kuaför olarak modanın öncülüğünü üstlenmiş bir marka olduğumuz için sizlere daha Instagram sayfamızda bile yayınlamadığımız bir uygulamayı, belki de bugüne kadar salonlarımızda hiç yapmadığımız bir uygulamayı yapıyoruz. Rose Gold.
Çünkü zaten diğer uygulamaları sayfalarımızda görüyorsunuz. Görmediklerinizi yapmaya çalışıyoruz. Nasıl yapılıyor, hangi aşamalardan geçiyor, hangi boyalar kullanılıyor. Normalde boya markası vermiyorum ama e, bu şeyde vereceğim galiba. Verelim mi Muhammed? Bence vermeyelim. Ver, bence vermeyelim dedi. Ben de öyle dedim. <laughs> Bakalım ee, ne çıkacak arkadaşlar ortaya. Ben de merak ediyorum. Araba alamayalım, ev alamayalım. Sen evde sırf saç boya diye. Ondan sonra vay efendim asgari ücret şöyle, asgari ücret böyle. Evde saç boyar, elinde iPhone.
<laughs> sekiz.
O zaman ankesörlü koy yani evine. Hep diyorlar ki niye hep oradan vuruyorsun? E nereden vuracağım? Asgari ücreti bana bahane yapıyor. Asgari ücretten haberin var mı? E var. yüz elli tane adam çalışıyorum. Tabii ki var asgari ücretten haberim. Bu asgari ücretten haberdar olup da elinde iPhone beş milyarlık, altı milyarlık telefon olanlara sesleniyorum. Herkese lafım yok.
Ama bir saniye. Onlar uzun süre kullanıyor.
Tabii uzun süre kullanıyorlar. O yüzden en son çıkan ellerinde. Çok uzun sürüyor. altı ay falan sürüyor yenisini alması. <laughs> Arkadaşlar paketleme işlemimiz bitti. Yaklaşık on on beş dakika bekleteceğiz. Bu arada e, açılan kısımları da size şöyle göstereyim. Bir on on beş dakika daha bekleteceğiz ve saçın daha iyi renk alabileceği hale getireceğiz ve yine saçı çok fazla hassaslaştırmadan ki e, şunu söyleyeyim, bu tip uygulamalarda mutlaka saç hassaslaşır. Hatta on gün keratin bakımları yapılmazsa esneme bile yapabilir. Çünkü ameliyattan çıkmış hasta gibidir. Bu tip uygulamalarda saçı e, istediğiniz saça istediğiniz rengi vermek için mutlaka temiz açmalısınız. O yüzden bir on beş dakika bekliyoruz. Arkadaşlar Merve'nin saçları bitti artık. Merve'nin saçlarını açıyorum. Merve Hanım'ın saçlarını yıkayacağız ve artık finale doğru gidiyoruz. Saçlarına rose gold dediğimiz uygulamayı yapacağız. E, boyada marka vermeyeceğim yine. Sadece rose gold olduğunu söyleyeceğim. Çünkü yurt dışından gelen boya olduğu için sizleri, yani izleyen kuaför meslektaşlarımızı zorlayacak bir duruma sokmayalım. O yüzden yıkamaya alalım. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz saçı açabildiğimiz tona kadar açtık ve şöyle durulayalım.
Görüyorsunuz. Çok fazla bir esneme yok. Çünkü e, saçın genel doğal hali kumral olduğu için çok rahat açıldı. Her saçta bu etkiyi verir mi? Vermez. O yüzden e, saç gayet sağlıklı. Olaplex olmadan bile istediğimiz tona kadar açabildik. Şimdi yıkıyoruz ve rengimizi geçeceğiz. Arkadaşlar şimdi Merve'nin saçlarını açtık. Ombre şeklinde, yoğun ombre şeklinde açtık. Biraz saçı bir on dakika dinlendireceğiz. Ondan sonra Rose Gold o muhteşem rengi uygulayacağız. Biraz dinlendirelim, bekleyelim. Arkadaşlar Merve Hanım'ın saçlarına biliyorsunuz açıcı yapmıştık. Bir on on beş dakika dinlenmesi için bekledik. Şimdi o muhteşem renk, herkesin merak ettiği Rose Gold rengini yapacağız. Ama e, yine dediğim gibi marka vermeyeceğim. Çünkü ulaşabilen var, ulaşamayan var. Kuaför meslektaşlarımızı da zor duruma sokmamak için marka vermeyeceğim. Bilginiz olsun. Bana da kızmayın. Teşekkür ederim. Arkadaşlar tüm boya uygulamalarında her zaman şunu söylüyorum. Mutlaka ve mutlaka gramajla çalışın. Çünkü gramajın size faydası istediğiniz sonuca sizi en hızlı şekilde ulaştıracaktır. O yüzden lütfen gramaj kullanın. Burada normalde yüz gram var. yüz milimlik bir boya bu. Normalde elli gramını sıkıp devam etmem lazım. Ama ben hepsini sıkıyorum çünkü biraz katı hazırlayacağım. Rengimiz daha kalıcı olsun diye. Direkt uygulanan bir boya. Hiçbir şekilde içine oksidasyon, daha önce kattığımız maddelerden katmıyoruz. Direkt bunu karıştıracağız ve saça uygulayacağız. O zaman yüz elli grama denk getireceğiz boyamızı.
yüz elli gram.
Şu an tam yüz elli bir gram oldu. Gramı gramına hazırlarsanız, yani bire bir ya da bire bir buçuk hazırlarsanız mutlaka ve mutlaka hedefiniz tam olacaktır ve istediğiniz sonuca en kolay şekilde ulaşacaksınızdır. Bazen bire bir, bire iki, bire üç de hazırlanan boyalar var ama bu tip boyalarda mutlaka bire bir ya da bire bir buçuk hazırlamalısınız. Arkadaşlar bu tip uygulamalarda mutlaka saçın e, kendi üstüne gelmemelisiniz çok fazla. Hani gelseniz de çok bir şey olmaz. Ama elinizden geldiğince pigmentasyon şeklinde sürerseniz uygulamayı gayet başarılı olacaksınız.
Arkadaşlar Merve Hanım'ın saçlarının renklendirme uygulaması bitti. Şimdi kurutacağız. Güzel bir fön çekeceğiz. Ve sizlere artık finalini göstermek için sabırsızlanıyoruz. Arkadaşlar bir YouTube videomuzun daha sonuna geldik. İşte karşınızda Merve. Arkadaşlar Merve Hanım'ın saçlarına hayalindeki saçları yaptık. Rose Gold istediğini söyledi. Biz yayınladığımızda hemen ilk mesajı atanlardan biri oydu. Merve nasılsın?
Bomba gibiyim. Süperim.
Nasıl hissediyorsun?
Çok güzel hissediyorum. Hani hayalimdeki renk tam olarak buydu. Diyecek bir şey yok. Çok iyi.
Peki saçında yıpranma oldu mu? Yani bunu burada dürüstçe söyleyebilirsin.
Ya, ya tabii ki de hani açı, açılmadan dolayı biraz yıpranma oldu ama hani gülü seven dikenine katlanır. O yüzden çok memnunum şu anda.
Günün sözü gülü seven dikenine katlanır ya da saldım çayıra Mevlam kayıra. <laughs> Arkadaşlar bir YouTube videomuzun daha sonuna geldik. Merve'ye çok teşekkür ederim. Ee, bize bu şansı verdiği için.
Ben teşekkür ederim.
Gerçekten çok sabırlı. Ee, nereden baksanız altı yedi saattir buradayız. Saçlarını yormadan en az hasarla kurtarabileceğimiz şekilde yaptık. Bu uygulamayı yapmamda bana yardımcı olan Muhammed Bey. Muhammed Bey'i alalım.
Muhammed, ne hissediyorsun?
Çok mutluyum. İlk defa Rose Gold.
İlk defa Rose Gold yaptım ve e, yine başarını gösterdin.
Teşekkür ederim.
Bu boyaları yurt dışından getirttirdin, e, takibini yaptın, Merve'yi buldun, e, bugünü organize ettin. Gerçekten altyapının neredeyse hepsi sensin.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum sana da beni gerçekten çok iyi desteklediğin için. Merve'ye de çok teşekkür ediyorum. Yine e, kanalımıza geldiği için. Arkadaşlar inşallah yaptığımız uygulamayı beğenirsiniz. Lütfen e, bizi takip etmeyi bırakmayın. Hemen şurada Instagram adresimizi de yazıyorum. San Kuaför. Lütfen gönderi bildirimlerini açın. Beğeniyorsanız yorum yapın ve e, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Buradan yine kamera arkasındaki büyük prodüksiyonuyla Mehmet Bey'e çok teşekkür ederim. Gerçekten bizi o kadar çok iyi hazırlıyor ki şunu yap, bunu yap, şöyle yap, böyle yap. Sanki o yapıyormuş gibi her şeyi. Gerçekten ona da çok teşekkür ederim. Artistik Dijital K ile Artistik Dijital'i de takip edin arkadaşlar. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.